You got that hometown smile, you got that look in your eyes that says, oh, everything will one day be alright.
Filipinli Mimiyu isimli bir YouTuber son videosunda defalarca çalışkanlığı, solosu ve onlarca konu üzerinden Rosé ile dalga geçti. YouTuber dört üyeyi de sevdiğini söyledi ve hikayesinde olayın sadece şaka amaçlı olduğunu söyledi. Rose'den özür dilemek yerine kendini savundu. Peki madem dört üyeyi de seviyor, neden o zaman tek bir üyeyi takip ediyor? Hatta çoğu kişiye göre Blink. Filipinli Blinkler videoyu komik buldular. Video dört gün önce atılmış ve hiçbiri seslerini çıkarıp da olaya tepki göstermemiş. İnsanları bu konu hakkında bilgilendiren Filipinli Rose Stanler. Zaten videonun beğeni sayısına bakarsanız çoğu kişinin tepki göstermediğini görebilirsiniz. Videom bu kadardı, izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Uh, muy larga. Uh.
Gigante.
Hey. Gigante. Hey. Let me take you to the zoo.